Merhaba küçük maceracılar. Junior Discoveries'e hoş geldiniz. Bugün sevimli Hint domuzunun dünyasına şirin bir yolculuğa çıkıyoruz. Hint domuzları birçok evde evcil hayvan olarak beslenen küçük ve sevimli kemirgenlerdir. Haydi birlikte onların tatlı dünyasına dalmaya ne dersiniz? Hint domuzları çeşitli ırklarda ve renklerde bulunurlar. Tüylü Abisinian Hint domuzlarından düz tüylü Sheltie Hint domuzlarına kadar her çeşidin kendi çekiciliği vardır. Hint domuzları aslında Güney Amerika'nın And Dağları'na özgüdür. Bugün birçok evde sevgiyle beslenen evcil hayvanlar olarak dünyanın birçok yerinde yaşarlar. Hint domuzları ne yer? Taze sebzeleri, samanı ve özel olarak formüle edilmiş yemleri severler. Sağlıklı beslenmeleri onların iyi olmaları için önemlidir. Hint domuzları son derece sosyal hayvanlardır ve arkadaşları ile birlikte olmaktan keyif alırlar. Birbirleriyle çıkardıkları seslerle iletişim kurarlar. Hint domuzları bakmak sevgi ve dikkat gerektirir. İhtiyaçlarını karşılamayı ve onlar için mutlu bir ortam yaratmayı öğreniyoruz. Onlar, kalbimizi çalan harika evcil hayvanlardır. Küçük maceracılar, bu harika macerada bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte daha nice eğlenceli keşiflere ve öğrenilere dalacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.